Fiyat kontrolleri. Zaman zaman hepimizin aklına gelmiştir. Devlet şu veya bu ürünün fiyatını neden şu seviyede sabitlemiyor? Örneğin etin bu kadar pahalanmasına neden izin veriyor? Devletin bunu yapacak gücü yok mu? Piyasada fiyatlar arz yani ürün miktarı ve ürüne olan talep sonucunda kendiliğinden oluşur. Buna piyasa fiyatı deriz. Arz talebe göre arttıkça fiyatlar düşer ve tersi olunca da fiyatlar yükselir. Ancak devletler çeşitli şekillerde bu dengeye müdahaleden geri durmazlar. Piyasa fiyatlarına müdahalede amaç ya tüketiciyi ya da üreticiyi korumaktır. Eğer tüketici korunmak isteniyorsa genellikle ilgili ürüne bir tavan fiyat belirlenir. Bu rakamın üzerindeki fiyatlar yasaklanır. Eğer üretici korunmak isteniyorsa o zaman bir taban fiyat belirlenerek bu rakamın altındaki fiyatlar yasaklanır. Üreticiyi korumanın bir diğer yoluysa devletin yüksek fiyattan destekleme alımları yapmasıdır. Vergi oranları değiştirilerek yapılan müdahalelerse diğerlerinden farklıdır. Bundan hem üretici hem de tüketici tarafı etkilenir. Örnek vermek gerekirse asgari ücret bir taban fiyatı uygulamasıdır. Bazı çalışanları korumak adına yapılsa da onlara aslında nasıl zarar verdiğini bununla ilgili videomuzda izleyebilirsiniz. Aynı şekilde tüketiciyi korumak adına yapılan fiyat sabitlemeleri de genellikle istenilenin tam tersi sonuçlar doğurur. Bunu şöyle bir örnekte açıklayabiliriz. Yakın bir zamanda et fiyatları kırk liraya yükseliyor. Tabii bunun arkasında yatan nedenin arz-talep dengesine göre üretimin talebin gerisinde kalması olduğunu bir kenara yazıyoruz. Dar gelirlilerin artık bu ürüne ulaşamayacağından endişeye kapılan devlet hemen harekete geçiyor ve etin fiyatını otuz lirayla sınırlayan bir düzenleme getiriyor. Hemen akla gelebilecek soru, devletin neden başka bir rakam, mesela yirmi dokuz değil de otuz liraya tavan fiyat olarak belirlediği. otuz liraya devletin gözünde daha üstün kılan, daha gerçekçi bir rakam yapan nedir? Şimdilik bu soruyu göz ardı edip olabilecekleri gözümüzde canlandırmaya devam edelim. otuz liralık fiyatın ilk sonucu daha fazla müşteri ve raflardaki ürünlerin kısa sürede tükenmesidir. Yani ürün kıtlığı. Bunun Türkiye'deki karşılığı yetmişli yıllarda yaşanan tüp gaz, benzin ve yağ kuyruklarıdır. Ama üreticiler açısından durum daha vahimdir. otuz liralık fiyat bazı üreticilerin maliyetlerini karşılayamayabilir. Bu durumdaki üreticiler piyasadan çekilirler. Diğerleri üretimini düşürür. Bunun sonucunda toplam üretim geriler. Oysa bu istenilenin tam tersidir ve başladığımız noktaya geri döndüğümüz anlamına gelir. Çünkü ilk anda fiyatların yükselmesinin sebebi üretimin talebi karşılayamamasıydı. Şimdi ise üretim daha da düşmekte. Gerçek fiyatlar daha da yükselmektedir.
Ayrıca piyasaya yeni girecek muhtemel üreticiler de tavan fiyat uygulamasıyla kararlarından cayarlar. Çünkü onları et üretimine en başta çeken yüksek kâr oranları tavan fiyat uygulamasıyla düşer ya da tamamen ortadan kalkar. Oysa piyasa kendi haline bırakılsa yüksek fiyatlar yeni üreticileri cezbedecek, üretim artacak, bunun sonucunda fiyatlar zaten düşecektir. Hükümetler bu sonuçların bazılarını önceden görebildiklerinden ek önlemler alırlar. Örneğin ürün hızlıca raflardan eksilmesin diye karneye bağlarlar. Böylece tüketiciler ona daha dengeli ulaşabilirler. Bir yandan da kara borsacılığın önünü kesmeye çalışırlar. Üreticilerin piyasadan çekilmesini önlemek adına girdi maliyetlerini, yani üreticilerin giderlerini aşağıya çekmeye çalışırlar. Örneğin yem fiyatlarını, mezbaha fiyatlarını kontrol ederler. Bir başka deyişle et için getirdikleri fiyat kontrolünü et girdilerine yayarlar. Bu da yine en başa geri dönmek anlamına gelir. Yani ette olduğu gibi bu sefer buğdayda iş gücünde kıtlık yaşanacak, hükümet yeni fiyat kontrolleri getirmek zorunda kalacaktır. Etin fiyatından başlayan ve diğerlerine yayılarak gittikçe kendi içine çeken bu sarmal en nihayetinde devletin bütün ekonomiyi kontrol etmek zorunda kalmasıyla sonuçlanabilir. Devlet bunu öngörürse o zaman üreticilere doğrudan ödeme yaparak sorunu kısa yoldan çözmeye çalışabilir. Böylece üreticilerin tavan fiyattan dolayı oluşan zararları karşılanabilir. Dolayısıyla üreticiler açısından eski duruma geri dönüldüğünü söyleyebiliriz. Tek değişiklik tüketici tarafında olmaktadır. Tüketiciler fiyat kontrolü neticesinde ürünü daha ucuza almaktadırlar. Bir başka deyişle üreticilere yapılan devlet desteklemeleri dolaylı olarak tüketicilere gitmektedir. Oysa devlet dağıttığı bu parayı gene halktan, yani desteklemeye çalıştığı tüketici ve üreticilerin kendisinden toplamaktadır. Yani sonuçta kimin kimi desteklediği belirsizdir. Görüldüğü gibi devletin piyasa fiyatlarına müdahalesi çoğu zaman içinden çıkılmayacak bir karmaşa demektir.